Evet, herkese merhaba gençler. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bu dersimizde ne yapacağız? Bu dersimizde yarım kalan bir işimiz vardı. Uzun zamandan beri, yaklaşık bir haftadan beri video atmamıştık. Oran orantı konusunu işliyorduk. Oran orantı konusunda birinci dersimizde işledik. Çok güzel bir yerde işledik. Kaz Dağları'nın tepesinde, zirvesinde işledik. Güzel 20 dakikalık bir dersimizdi. Böyle oran orantı konusuna oranla giriş yapmış bulunduk. Şimdi de orantı kavramına geçtik ve ardından doğru orantı, ters orantı şeklinde ve problemlerle dersimizi bitireceğiz. Yaklaşık bir 3-4 ders sürecek. Daha önce de bahsetmiştim bununla alakalı. Hadi gelin isterseniz yarım kalan işimizi tamamlayalım. Evet gençler, orantı kavramı. Şimdi orantı kavramı dediğimiz kavram nedir ona bakalım. Oran kavramı neydi? Hatırlatma yapalım hemen ilk dersle alakalı. İlk dersi izlemeyen arkadaşlar da birinci ders Kaz Dağları'nda çektiğim videoydu. Oradan izleyebilirler. Orantı kavramı şudur gençler. Daha doğrusu oran kavramı şudur. İki çokluğun birbirine oranı dediğimizde ya da daha doğrusu birbirine bölümüne biz oran diyoruz. İki çokluğun birbirine oranı oran olur mu yani? O tanımın içerisinde tanımladığımız şey yazıyor. Olmaz. Orantı ise iki tane oranın birbirine eşitliğiyle oluşmuş ifadeye deniyor. Bakın birbirine eşit iki veya daha fazla orana orantı denir gençler. Şimdi A'nın B'ye oranı C'nin D'ye oranına eşit ise, yani A bölü B C bölü D'ye eşit ise bu bir orantı oluşturuyor. Zaten bununla alakalı biz çalışacağız gençler. Diyor ki bak mesela bir tane soru yapalım. Orantı oluşturup oluşmadığını söyledim. Ya da ben bir tane şöyle örnek yazayım size. Mesela 2 bölü 3. 2 bölü 3 2'nin 3'ü oranıdır. Eşittir 4 bölü 6'dır. Genişletme işlemiyle bunu bulabilirsiniz. Doğru mu? Yani 2'nin 2 katını aldın 4. 3'ün 2 katını aldın 6. Genişletilmiş versiyonu bunların birbirine eşittir. İşte bu gördüğümüz ifade, bakın şu 2 bölü 3 tek başına oran ifade ederken yanına eşitlik alırsa eğer 4 bölü 6 şeklinde bu sefer orantıya dönmüş oluyor. Yani bu ikisi birbiriyle orantılı anlamı taşıyor. Bakın yukarıda 2 bölü 3. Yani 2'nin 3'e oranı 8'in 12'ye oranına eşit mi ona bir bakalım. 2'yi ne yaparsan 8 olur. 2'yi 4 ile çarparsan 8 olur. Doğru mu? Peki 3'ü de 4 ile çarptığında 12 olur mu? Olur. Yani 2 bölü 3 4 ile genişletildiğinde 8 bölü 12 oluyormuş. Doğal olarak biz buna ne deriz? Orantılıdır deriz. Doğru mu gençler?
4 bölü 5 diyor. Mesela 4 12 olması için ne yapılması lazım? 3 ile çarpılması lazım. 5 10 olması için ne yapılması lazım? 2 ile çarpılması lazım. Yukarısı 3 ile çarpılıyor. Aşağısı 2 ile çarpılıyor ve genişletilmemiş oluyor. Doğal olarak bu iki sayı birbiriyle orantılıdır diyemeyiz. Yani 4'ün 5'e oranıyla 12'nin 10'a oranı birbirine eşit değilmiş gençler. Diyor ki 90 bölü 80. Şöyle söyleyelim. 90'daki 0'ı götürdüm, 0'ı götürdüm. Yani sadeleştirme işlemi yaptım. Neye eşit oldu? 9'a. Neye eşit oldu? 8'e. Yani 90'ı 10'a böldüm. 80'i de 10'a böldüm. Ne oldu? Biri 8, 9 oldu, biri 8 oldu. Yani 90'ın 80'e bölümü oranı 9'un 8'e oranında eşit olduğu için bu ikisi birbiriyle orantılıymış diyoruz gençler. Bir özelliğimiz var. Bakın daha pratik bir şekilde bulabilmek için. Bir orantıda içler çarpımı dışlar çarpımına eşittir. Peki hocam içler içler bu nereden neden oluyor bu şekilde? Bu aslında karışıyor. İçi neresinde dışı neresi? Şöyle düşüneceksiniz. A bölü B eşittir C bölü D ise eğer orantılıdır demekti hatırlarsanız. Eğer bunlar orantılıysa şöyle aslında böyle yazılıyordur. A'nın B'ye bölümü C'nin neye bölümü? D'ye bölümü olmuş oluyor. Bakın burada içler dediğimiz kısım şu B ile C, dışlar dediğimiz kısımsa A ile D gençler. Tamam? Bak bunu unutmuyorsunuz. Bu kısım içler, bakın B ile C, dışlarda A ile D olmuş oluyor. İçlerin çarpımıyla dışların çarpımı birbirine eşit. Yani burada gördüğümüz B ile C'nin çarpımı A ile D'nin çarpımına eşit. A çarpı D eşittir B çarpı C diyoruz. Peki hocam ben böyle içler dışlar çarpımını bu şekilde yapmasam da daha farklı bir şekilde yapsam, çünkü ben bunu bu şekilde her seferinde yazamam diyen arkadaşlar da şöyle yapabilir. A ile D'nin çarpımı, yani birinin payı ile diğer karşı taraftakinin paydası şu şekilde çapraz çarpımları da diyebilirsiniz. A ile D'nin çarpımı eşittir çapraz B ile C'nin çarpımı diyebilirsiniz gençler. Anlaşıldı mı? Bak aynı şey olmuş oldu. Tamam. Yani hiç içler dış ama adına söylerken yine içler dışlar çarpımı diye söyleyin. Mesela bakın burada bir soru var. Diyor ki 2 bölü 5 x bölü 20 orantısında orantılıymış. X kaçtır diyor gençler. Hemen 2'nin 5'e oranı x'in 20 oranında şöyle diyebilirsiniz. Bakın içler dışlar çarpımını bilmeyen arkadaşlar için 5 kaç ile çarpılınca 20 olur? 4 ile çarpılınca. O zaman 2 de kaçla çarpılacak? 4 ile çarpılacak. 2 çarpı 4'ten 8 olacak diyebilirsiniz. Orantılıysa bunu söyleyebiliyorduk. Doğru mu? Doğru. Ya da bir diğer bulunma yöntemi neydi? 2 bölü 5 eşittir x bölü X bölü 20 dedik. 2 ile 20'yi çarparsanız bakın ne oluyor 2 ile 20'nin çarpımı? Dışlar çarpımı oluyor. 2 ile 20'yi çarptım 40. 5 ile x'i çarptım 5x. 5x 40 ise hatırlayın bir önceki konumuzdan eşitlik ve denklem konusunda her iki tarafı 5'e bölerek x'in ne çıktığını söyleyebilirim. 8 çıktığını söyleyebilirim. Bu da bir çözüm yöntemimizdi. Tamam mıdır gençler? Hadi bakalım. Aşağıdaki orantılarda verilmeyen terimleri bulunuz diyor. 4'ün 10'a bölümü 14'ün A'ya bölümüne eşitmiş. Doğal olarak orantılıymış. Çünkü bakın burada ne demiş? Orantılarda demiş. O zaman bunu orantı gibi düşüneceğiz. Burada baktığında 4'ü 14 yapacak bir çarpıldığında 4'ü 14 yapacak bir sayı hemen aklımıza gelmiyor. Biz de diyoruz ki o zaman içler dışlar çarpımını kullanalım. Yani çapraz çarpımı kullanalım. Şu şekilde. 4 ile A'yı çarptım. Eşittir 10 ile 14'ün çarpımını eşitliyorum. Buradan 4A eşittir 140 bulunuyor. A 140 bölü 4'ten ne diyorum hemen? 35 bulunmuş oluyor. Tamam. 140 bölü 4'ü yapamayanlar yan tarafta bölüp yapabilirler. Geldim 3 bölü 6 Z bölü 10 orantı sağlıyorsa hemen içler dışlar çarpımını yapıyorum. Hemen 3 çarpı 10 eşittir 6 çarpı Z diyorum gençler. Buradan 30 eşittir 6Z bulundu. Her iki tarafı 6'ya böldüm. 6Z bölü 6 eşittir 30 bölü 6 dedim, 6'lar gitti. Z'nin kaç çıktığını söyleyebilirim. 30 bölü 6'dan 5 çıktığını söyleyebilirim. 20 bölü Y 4 bölü 3. Bakın ne kadar basit gençler. Hemen içler dışlar çarpımı. Böyle bir şey gördüğünüzde aklınıza hemen içler dışlar çarpımı gelecek. 4 çarpı Y eşittir 20 çarpı 3. Buradan 4y eşittir 20 çarpı 3'ten 60. Y'nin de 60 bölü 4'ten ne çıktığını söyleyebilirim. 15 çıktığını söyleyebilirim. İki tane oran birbirine eşitlenmişse ve onlardan bir tanesinin içerisinde bilinmeyen varsa cevabımız ne oluyor? İçler dışlar çarpımını kullanarak bulunmuş oluyor. Hadi bakalım örneklerimize geçelim. Çabuk anlıyorsunuz, o yüzden çabuk bitireceğiz. Yanında bir bakkalda satılan ne varmış? Unlar varmış. Fiyatları da verilmiş. Un miktarı ile fiyatının orantılı olup olmadığını inceleyelim. Bakın un miktarıyla, bakın un miktarı yanında ne var? Fiyatı var. Hemen farklı renkte bak. Un miktarı altında da fiyatı var. Un miktarı altında da fiyatı var. Şimdi un miktarıyla fiyatının bir oranı var. Doğru mu? İki çokluk olmuş oluyor. Mesela bu torba için un miktarıyla fiyatın oranı nedir? 1 bölü 7'dir. Doğru mu? Yukarısı un miktarı, un miktarı, aşağısı da fiyat.
Şimdi 1 bölü 7'ymiş. Diğer torbaya geçiyorum. Ondaki un miktarı ile fiyata bakıyorum. O da 2 un miktarı. Fiyat 14. Bu da bunun oranı olmuş oluyor. Bakın oranlardan bir tanesi 1 bölü 7. Diğer oranımız da 2 bölü 14'müş. Eşit olup olmadığını araştırmamız lazım. Nasıl araştırıyoruz eşit olmadığını? Şöyle bakıyoruz. 1, 2 olması için ne yapılması lazım? 2 ile çarpılması lazım. Peki 7'nin 14 olması için ne yapılması lazım? Onun da 2 ile çarpılması lazım. Paya yapılan işlem paydaya da yapıldığı için orantılıdır diyoruz. Ya da hocam az önce öğrendiğimiz gibi yapalım. 1 bölü 7 ile 2 bölü 14 eşit mi acaba deyip şöyle bir soru işareti koyalım üstüne. Tamam. 1 bölü 7 2 bölü 14'e eşit mi olup olmadığını nereden anlıyoruz? İçler çarpımının dışlar çarpımına eşit olmasıyla. 1 ile 14'ün çarpımı 14. 7 ile 2'nin çarpımı eşittir 14. 14 ile 14 eşit olduğuna göre demek ki soru işareti aklımızdan gidiyor ve bu 1 bölü 7 2 bölü 14 ile orantılıdır diyoruz. Yani bu iki torba birbiriyle orantılıymış diyeceksiniz. Tamam. Diyor ki soruda bir markette 1 litre kola 3 TL iken bak 1 litre kola kaç paraymış? 3 TL'ymiş. 2 litre kola 5 TL'dir diyor. 2 litre kola 5 TL'dir. Kolanın litresiyle o kolaya verdiğim paranın oranlarına bakarsam eğer 1'in birinci değil mi? Aynen 1 litre kola 3 TL'ymiş. 1 litre kolanın parasına oranı 1 bölü 3'müş. Oranımız belli. Diğerinin oranı ne? Onun oranı da 2 bölü 5'miş. Doğru mu? Bunlar orantılı mı? Yani eşit mi? Şöyle bir kontrol edelim. 1 bölü 3 ile 2 bölü 5'i hıp hızlı bir şekilde kontrol etmek istiyoruz artık. Yani hiç lamicimi yok. Hemen 1 ile 5'i çarpıyorum 5. 3 ile 2'yi çarpıyorum 6. 5 eşit değil 6 olduğu için bu orantılı değildir diyorum. Bak bu soruda da orantılıydı, tamam mı? Biri orantılı. Şöyle yazalım yanına. Orantılı, kafamız karışmasın. Diğeri de ne? Orantılı değil. Orantılı değil. Tamam mıdır gençler? Anlaşıldıysa hemen geçiyorum. Mehmet diyor ki 3 günde 4 saat çalışarak, ders çalışarak sınavlara hazırlanıyor diyor. Buna göre geçen gün sayısı ile çalışma süresinin orantılı olup olmadığını belirleyiniz diyor. Yani geçen gün sayısını çalışma süresine böleceğim. Yine geçen gün sayısını geçtikçe çalışma süresine böleceğim. Acaba orantılı mı değil mi bakacağım. Şimdi günde 4 saat ders çalışıyorsam bir günde kaç saat ders çalışırım? 4 saat. Söylemiş zaten soruda. Peki 2 günde kaç saat ders çalışalım?
Birinci gün 4 saat çalıştın. İkinci günde 4 saat çalıştın. Ne oldu? 8 saat çalıştın. Üçüncü gün kaç saat ders çalışırım? 3 günde kaç saat ders çalışırım? 12. Doğru mu? Bu şekilde gider. Hepsini yazmamıza gerek yok. İki tanesini yakaladığım zaman zaten orantıyı yakalamış olabilirim. Gün sayısının o gün, yani gün sayısının çalışılan ders saatine oranı sabit mi değil mi? Daha doğrusu orantılı mı ona bakalım. Tamam. Bir günde 4 saat çalışıyor. Yani günün saate oranı 1 bölü 4'müş. 2 günde kaç saat çalışıyor? 8 saat çalışıyor. 3 günde kaç saat çalışıyor? 12 saat çalışıyor. Hemen bakıyorum. 1, 2 olabilmesi için ne yapılması lazım? 2 ile çarpılması lazım. 4, 2, 8 olabilmesi ne yapılması lazım? 2 ile çarpılması lazım. Yine 1 bölü 4'ü baz alarak bakalım. 4, 12 olabilmesi için ne yapılması lazım? 3 ile çarpılması lazım. 1 bölü 1, 3 olabilmesi için ne yapılması lazım? Yine 3 ile çarpılması lazım. Demek ki diyorum bunların aralarına ne gelir? Eşittir gelir. Hocam burada içler dışlar çarpımı olmaz mıydı? Olurdu. Bak 1 ile 8'in çarpımı kaç yapar? 8. 4 ile 2'nin çarpımı kaç yapar? 8. Tamam. Geçtim diğerine. 2 ile 12'nin çarpımı kaç yapar? 24. 8 ile 3'ün çarpımı kaç yapar? 24. Bakın içler dışlar çarpımı da eşit olduğu için ne diyorum? Sen diyorum kabulümsün. İçinde 10 TL bulunan kumbaraya her gün 15 TL atan Ahmet'in diyor. Tamam. Bakalım. İçinde 10 TL varmış kumbaranın. O zaman birinci gün zaten 10 TL vardı, doğru mu? Bir 15 TL daha attın. Kaç TL oldu kumbaranın içerisinde? 25 TL oldu. Peki ikinci gün kaç para vardı kumbaranda? 25 TL vardı. İçine sen her gün 15 TL atıyormuşsun. Bak burada soruda 15 TL attığını söylüyor. 25 TL vardı. 15 TL daha attın. Kaç TL olmuş oldu? 40 TL olmuş oldu. Peki üçüncü gün 40 TL vardı. Bir 15 TL daha attın. Kaç paran oldu? 55 TL'n olmuş oldu. Aslında şu ilk iki günü oranlasak, yani ilk iki güne baksak yeterlidir. İkinci günle birinci güne bakmamız yeterlidir bana göre. Şimdi birinci gün kaç para biriktirmiş hesabında? 25 TL. Peki ikinci gün kaç para biriktirmiş? 40 TL. O zaman diyorum ki ya bunların arasında bir oran var mı bakayım. Daha doğrusu orantı var mı bakayım. 1'in 25'e oranı acaba 2'nin 40'a oranına eşit mi? Eşit mi? Tamam.
Hemen çarpma işlemimi yapıyorum. Diyorum ki 1 ile 40'ı çarptım. Kaç elde ettim? 40. 2 ile 25'i çarptım. Kaç elde ettim? 50. Peki 40 50'ye eşit mi? Hayır. Demek ki o zaman bu içinde sırf 10 TL olduğu için baştan gün sayısıyla o kumbarada biriken paranın orantılı olmadığını söyleyebiliriz. Tamam. Bak ezbere konuşursan sanki gün arttıkça para da artıyormuş gibi düşünüp orantılıdır dememiz lazım. Ama orantılı değil. Artıyor mu? Artıyor ama orantılı değil. Zaten doğru orantı ters orantı konusuna geldiğimiz zaman oran kavramının önemini orada birazcık daha anlamış olacağız. Hadi gelelim son sorumuza gençler. Başka sorumuz var mı? Yok. Bu dersimiz orantı dersimiz bu şekildeydi. Doğru orantıyla devam edeceğiz bir sonraki derste. Diyor ki 6 litre limon suyu ile 9 litre su, normal su karıştırılarak ne yapılıyor? Limonata yapılıyor. Tamam. İşlerin iyi gittiği bir gün oranı hiç değiştirmeden 8 litre daha limon suyu kullanıyormuş. İşlerin iyi gittiği bir gün oranı hiç değiştirmeden, yani tadını değiştirmeden diyelim. Çünkü belli bir oran varsa belli bir tat vardır limonatada. 6 litre limon suyu, 6 litre limon suyunun 9 litre suyla karıştırılmasıyla limonata elde ediliyor. Demek ki limon suyu ile suyun, normal suyun oranlarının eşit olması lazım. Çünkü istersen 60 litre limon suyu kullanıyorsan bu sefer 90 litre su kullanman lazım değil mi? Limonata yapmak için oranı buymuş. Bak oranı değiştirmeden diyor. 8 litre daha limon suyu kullandığında. Peki 6 litre limon suyun vardı baştan. 8 litre daha limon suyu kullanırsan ne olur gençler? 6 artı 8 14 litre olmuş olur değil mi? 14 litre limon suyum olmuş olur. Peki 14 litre limon suyu için ne kadar suya ihtiyacım olduğunu nasıl bulurum ben? Bunlar orantılı olduğu için bak oran değişmeden diyor. Oran değiştirmeyeceksin. 6'nın 9'a oranı 14'ün soru işaretine oranına eşit olması lazım. Tamam. Orantılı olması lazım. Yani dememiz o ki orantılı olması gerekiyor. O zaman 6 bölü 9 eşittir 14 bölü soru işareti dersem ne yapmam gerekiyor? İçler dışlar çarpımından 6'nın soru işaretiyle çarpımı 14'ün 9'la çarpımına eşit olmalı. Buradan isterseniz şöyle yapabilirsiniz. 6'nın içerisinde 3'e var. 3'ün katı var. 3'e böldüm. 3 yaptı.
Ne kaldı burada? 2 yaptı. 2 kaldı. Peki 2'yi 2'ye böldüm ne oldu? 1. 14'ü 2'ye böldüm ne oldu? 7. Buradan soru işaretinin kaç çıktığını söylerim. 21 litre çıktığını söylerim. 14 litre limon suyu kullanıyorsan 21 litre limon, pardon 14 litre limon suyu kullanıyorsan 21 litre su eklemen lazımmış ki o nefis limonatayı elde edebilelim gençler. Evet, orantı konumuz bu şekildeydi. Bir sonraki derste doğru orantı ve ters orantı kavramlarına bakacağız. Orantı sabitlerine bakacağız. Orantı sabit çok önemli çünkü. Ondan sonra doğru orantı, ters orantı ve orantı problemleriyle yolumuza devam edelim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki